Kırkımlarımız devam ediyor. Kırkımlardan mağdur olmamak için gün evvelinden randevu almanız sizin menfaatiniz icabı olacaktır. Ayak bağlamadan, koyunu strese sokmadan. Ey maşallah be. İsmail Usta veriyor ayarı 57'den. Sinek kaydı tıraş. Evet İsmail Usta. Evet. Yapıyorsun mu sporu? Sağ ol Ahmet abi. <gülüyor> <gülüyor> evet. Demirdere'li Hamza abinin kuzuları <laughs> gitti. Buradan Derecik köyüne.